Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. 2023 yılı harcırahları az önce videolaştırdık. Kanalda vardır. Asgari geçim indirimi, vergi indirimlerini videolaştırdık 2023 yılında. Yaklaşık 17.000 TL civarı ekstra vergi ödenmeyecek. Bu da güzel oldu. Onun da videosu kanalda var. Şimdi de engelli indirimi sizlere sunuyoruz. Engelli indirimden yararlananlar için gelir vergisi indirim tutarları resmi gazetede dün itibariyle yayınlandı arkadaşlar. Buna göre %15 vergi için birinci derecede engelli indirim olanlar net 660 TL, ikinci derecede engelli indirim olanlar net 390 TL, üçüncü derecede engelli indirim olanlar net 165 TL. Aynı şartlarda çalışan normal işçiden fazla para alacaklardır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Birinci derecede engeller için 4400 TL, ikinci derecede engelliler için 2600 TL, üçüncü derecede engeller için de 1100 TL ekstra toplamda cebinize para girecek diyelim. 2023 yılında. Durum bu şekilde arkadaşlar. Harcırah oranları, asgari geçim indirimleri hepsinin kanalda videosu var. Kanalı biraz kurcalarsanız önemli videolar ekledik. 2023 yılı için bilginiz olsun. Videonun altında Memurlar Haberi yazan yere tıklayın. Son eklenen videolarda o videoları bulabilirsiniz arkadaşlar.